Sence gerçekten ölüyor mu?
O 10 yıldır ölüyor.
Durumu ciddi olmasaydı bizi çağırtmazdı.
Belki de sadece bizi özlemiştir.
Senatörleri de mi? Onları da çağırdığına göre.
Lütfen Commodus. 2 günlük yoldan sonra bu anlamsız soruların hiç çekilmiyor.
Bence kararını verdi. Ve şimdi de açıklayacak. Başa beni getirecek. Başa geçtiğim anda ilk işim majestelerine layık bir turnuva düzenlemek olacak.
Güzel. Benim yapacağım ilk şey de sıcak bir banyo olacak.
Majesteleri. Geldik efendim.
Majesteleri.
İmparator nerede?
Cephedeler efendim. Gideli 19 gün oldu. Yaralı askerlerimiz az önce geldi.
Atımı getirin.
Emredersiniz.
Öpücüğüm nerede?
Cesaretini yine kanıtladın her zamanki gibi. Ama umarım bu artık son olur evlat.
Savaşacak kimse kalmadı efendim.
Ah, daima savaşacak biri kalır. Şimdi söyle bana, en büyük generali nasıl ödüllendireyim?
Evime gitmeme izin verin.
Ah, ev ha.
Sizi selamlıyorlar Yüce Sezar.
Bu senin için Maximus, seni selamlıyorlar.
Kaçırdım mı? Savaşı kaçırdım mı?
Savaş seni bekleyecek değildi ya.
Baba, seni tebrik ederim. Zaferinin onuruna 100 boğa kurban edeceğim.
Boğalara kıyma. Maximus'u onurlandır, savaşı kazanan o.
General,
Majesteleri.
Roma seni selamlıyor. Ben de kardeşin olarak kucaklıyorum. Görüşmeyeli uzun zaman oldu.
Majesteleri.
Gel baba, koluma gir.
Artık vakit geldi oğlum. Şimdi gidebiliriz. Sayende Roma yenilmez oldu.